Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün videomuzda bu gördüğünüz yapıştırıcıları kullanıp tamir işlemini bu şekilde yapmayı düşünüyoruz. Daha önce bu tarz bir çırpıcı başlığı, çırpıcı adaptörü eski bir dişli yardımıyla tamir etmiştik biliyorsunuz. Eski parçalardan söktüğümüz bir dişliyi bunun içerisine uydurmuştuk bir şekilde. Videonun linkini yukarıya bırakacağım inşallah. Yine aynı arızayla karşılaşırsak bu sefer İran yapıştırıcısı ve 404 epoksi yapışkan kullanarak diş yapmayı düşünüyoruz. İkisini de blender'a takıp denedik, dönmüyor. Mutfak robotlarının bu çırpıcı adaptörlerinde genelde dişliler plastik olduğundan biraz zorlandığında dişleri aşınıp iş yapamaz hale geliyor arkadaşlar. İkisini de söküp arızası neymiş bakalım. İki çırpıcı adaptörü de söktük. Dişlerde aşınma yok fakat bu gördüğünüz dişli ikisinde de çatlamış. Bu dişlileri tamir edeceğiz. Üzerine bir yay parçasından bir kısım kesip geçireceğiz. Daha sonra da 805 hızlı yapışkan kullanarak yapıştıracağız. Tekrar bu çatlak kısımdan açılmasını engellemek için. Bakalım başarılı olacak mı? İyi seyirler.